Bak ben sana bir şey söyleyeyim. Senin kızının yolu yol değil. Bu Yörükhanlar var ya, çıkarı olmadan adama su vermez su. Zevkini, keyfini sürecekler, sonra da sokağa fırlatıp atacaklar. Sokağa düşünce ne olacak? Onu da ben demeyeyim sana. Sen bul artık.
Kemal Bey, nerede annem? Durumu nasıl?
İçeride yatıyor. Elif Hanım, anneniz dün gece ciddi bir sinir krizi geçirmiş. Yatıştırıcı verdiler. Şimdi daha iyi.
Görebilir miyim?
Elbette.
Yalnız avukat bey sadece beş dakika.
Buyurun.
Annem. İyi misin?
Geçmiş olsun.
Bizi biraz yalnız bırakır mısınız Kahraman Bey?
Ben dışarıdayım.
Annem. Niye böyle oldun sen ha? İçeride bir sıkıntın mı var?
Bana niye yalan söyledin Elif?
Ne yalan anne?
Avukatın parasını nasıl buldun?
Anne söyledim ya Kıymet Hanım her şeyi hallediyor diye.
Niye yapsınlar bunu? Kimse kimseye durduk yere böyle bir iyilik yapmaz.
Anne.
Sen para için kendini mi sattın? Ha? Namusunu mu kirlettin?
Anne yok öyle bir şey.
Yörükanların gönül eğlencesi mi oldun sen?
Anne sen neler diyorsun?
Keşke hapislerde çürüseydim de sen temiz kalsaydın. Yazıklar olsun sana. Ben nasıl bir anneymişim ki seni yetiştirmeyi beceremedim. Hakkım sana haram olsun.
Annem canım bak yok öyle bir şey. Yemin ederim bir namussuzluk yapmadım ben. Neler söylüyorsun?
Dokunma bana. Benim senin gibi bir kızım yok artık. Bundan sonra seni de senden gelecek kirli parayı da görmek istemiyorum.
Anne bir dinle, boş yere suçlama. Benim bir günahım yok.
Memur hanım, bu kızı götürür müsünüz buradan? Onunla artık konuşacak hiçbir şeyim kalmadı.
Anne, anne. Anne bir dinle anne. Anne bir dinle.
Sürekli size bilgi veririm.
Elif. Elif iyi misin? Ne oldu? İyi misin Elif? Ne oldu? Elif. Elif! Doktor! Doktor!